Herkese merhaba. Raket sporu kulüplerinin Türkiye'de yönetilme şeklini kökünden değiştiren bir konuyu konuşacağız bugün. Kulübünüzü dijital çağa nasıl taşıyabileceğinize gelin hep birlikte bakalım. Haydi dürüst olalım, bir kulüp işletmecisi olarak bu ekran size çok tanıdık geliyor, değil mi? Kort planlaması için açılan o Excel dosyaları, rezervasyon için durmadan gelen WhatsApp mesajları, sürekli çalan telefonlar, bu günlük koşuşturma insanı gerçekten inanılmaz yoruyor. İşte bu günlük operasyonların karmaşası tam olarak bizim yönetimin kaosu dediğimiz durumu yaratıyor. Şimdi gelin bu karmaşanın detaylarına biraz daha yakından bakalım ve bunun neden artık sürdürülebilir bir yöntem olmadığını görelim. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu sorun sadece sizi etkilemiyor. İki taraflı bir kaos bu. Bir yanda siz kulüpler, bitmek bilmeyen mesaj trafiği, Excel tabloları ve o can sıkıcı son dakika iptalleriyle uğraşıyorsunuz. Diğer yanda da oyuncular var. Onlar da oynamak için kulüp bulmakta, boş kort bulmakta, hatta bazen kendilerine partner bulmakta bile zorlanıyorlar. Yani kısacası mevcut sistem herkes için tam bir zaman ve enerji kaybı. Peki, bu kaostan bir çıkış yolu yok mu? Olmaz mı? Tabii ki var. İşte tam da bu noktada tüm bu sorunları ortadan kaldıran çözüm sahneye çıkıyor. PlayN, yani PlayN. Peki nedir PlayN? En basit tanımıyla oyuncularla kulüpleri bir araya getiren ve tamamen raket sporlarına odaklanmış Türkiye'nin ilk ve tek dijital platformu. Bu ne anlama geliyor? Bu platformun her detayı sizin gibi kulüp işletmecilerinin ihtiyaçları düşünülerek sıfırdan tasarlandı demek. Yani kulübünüz ister tenis, ister son zamanların parlayan yıldızı padel, isterse de pickleball üzerine olsun, fark etmez. PlayN, sizin dijitaldeki en büyük ortağınız olmak için var. Hem operasyonel yükünüzü omuzlarınızdan alıyor, hem de sizi oynamaya hazır binlerce yeni oyuncuyla buluşturuyor. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma. PlayN'le size nasıl tam bir kontrol vaat ediyor ve işlerinizi bu kadar nasıl kolaylaştırıyor? Hadi platformun içine dalalım ve özelliklerine tek tek bakalım. İşte karşınızda PlayN'in yönetim paneli. O karmaşık Excel tablolarına, karalanmış defterlere tamamen veda edin. Bakın, tüm kortlarınızın durumu, rezervasyonlar, hepsi tek bir ekranda. Her şeyi anlık olarak parmağınızın ucuyla yönetiyorsunuz. Gerçekten de hayatı kolaylaştırmak için tasarlanmış, değil mi?
Ve işte gelirlerinizi artırmanızı sağlayacak o sihirli dokunuş, dinamik fiyatlandırma. Yoğun saatler, hafta sonları veya özel günler için farklı fiyatlar belirleyebiliyorsunuz. Böylece hiç yorulmadan sadece birkaç tıklamayla gelirinizi en üst seviyeye çıkarıyorsunuz. Tüm haftanın, hatta tüm ayın fiyatını dakikalar içinde ayarlayabilirsiniz.
Artık tahminlere göre karar verme devri kapandı. PlayN'in raporlama ekranı sayesinde hangi kortunuz ne zaman doluyor, en yoğun saatleriniz hangileri, gelir durumunuz ne, hepsini net verilerle görüyorsunuz. Bu da ne demek? Geleceğe yönelik çok daha sağlam ve karlı stratejiler kurabilmek demek.
Şöyle bir toparlayacak olursak, PlayN' size 3 ana alanda müthiş bir güç veriyor. Birincisi, günlük yönetiminizi inanılmaz basitleştiriyor. İkincisi, gelir ve fiyatlandırma üzerinde size tam bir esneklik ve kontrol sağlıyor. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, sizi oynamak isteyen binlerce yeni oyuncuya ulaştırarak kulübünüzün görünürlüğünü adeta tavan yaptırıyor. Bunlar harika ama şimdi kim uğraşacak bu sisteme geçmekle? Kesin zordur, maliyetlidir diye düşündüğünüzü duyar gibiyim. Hiç merak etmeyin. Şimdi anlatacaklarım aklınızdaki bütün soru işaretlerini tamamen silecek.
İşte en kritik nokta tam da burası. PlayN'e katılmak için hiçbir ek ücret ödemiyorsunuz. Bilgisayarınıza karmaşık bir program kurmanız gerekmiyor. Ve en güzeline size fazladan bir iş, yani ek bir operasyonel yük getirmiyor. Tam tersi, mevcut yükünüzü ortadan kaldırıyor. Yani başlamamak için hiçbir bahaneniz yok.
Peki süreç nasıl işliyor? O kadar basit ki sadece 4 adım. Önce web sitesinden hızlıca bir üyelik oluşturuyorsunuz. Biz hemen kulübünüzü doğruluyoruz. Sonra siz kulüp detaylarınızı, kort bilgilerinizi giriyorsunuz ve dördüncü adımda kulübünüz anında platformda listelenmeye başlıyor. Hepsi bu.
Ve işte o andan itibaren yeni rezervasyonlar PlayN üzerinden otomatik olarak size gelmeye başlıyor. Telefon trafiği yok, mesaj karmaşası yok. Size sadece arkanıza yaslanıp yeni oyuncularla dolan kortlarınızın keyfini çıkarmak kalıyor.
Unutmayın, PlayN sadece bugünün sorunlarını çözen basit bir araç değil. O, aynı zamanda sizi ve kulübünüzü geleceğe taşıyacak bir teknoloji ortağı. Ve bu daha başlangıç. Çok yakında platforma eklenecek olan yapay zeka destekli Club Brain, size özel analizler, sunacak otomatik içgörü akışı ve turnuva etkinlik asistanı gibi yeniliklerle PlayN sürekli gelişen, yaşayan, nefes alan bir platform. Her zaman daha iyisi için çalışıyor.
Evet, geldik en önemli soruya. Operasyonel yükünüzü hafifletip, gelirinizi arttırarak kulübünüzü dijital çağa taşımaya ve sizi heyecanla bekleyen binlerce yeni oyuncuyla buluşmaya hazır mısınız?